Nedir bu?
Bundan sonrasını kendisi düşünsün.
Serhat Bey, çok kötü bir şey oldu.
Seni bir daha ailemin etrafında görmek istemiyorum.
Serhat'ın gerçeği bilmeye hakkı var. Blöf mü yapıyorum?
Artık bana kalan borcunuzu ödersiniz değil mi? Ne yapacaksın? Candanların kızlarını nasıl Cihan Bey'in önüne attığınızı anlatacağım.
Yapmıyorum mu kendi gözlerinde gör.
Ne biliyorsan anlatacaksın bana. Cihan sen ruh hastası pisliğin tekisin.
İkimiz de sevince biraz abartıyoruz galiba.
Serhat, saklanan gerçeklerle mücadele ediyor ve karakterler duygularıyla ve geçmiş hatalarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Cihan'ın manipülasyonları ortaya çıktıkça çatışmalar yükseliyor, sadakat ve ilişkiler test ediliyor. Bölüm, gerilimi, duygusal yüzleşmeleri ve dokunaklı anları dengeli bir şekilde sunarak izleyiciyi ekran başında tutuyor. Güçlü oyunculuklar ve sürükleyici hikayelerle Güller ve Günahlar, Kanal D'de izlenmesi gereken bir dizi olduğunu kanıtlıyor. Siemens tam otomatik kahve makinelerinin sponsorluğunda yayınlanan son bölüm, her sahnede drama, romantizm ve entrika sunuyor.